Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SiRPoNS maceraların başka bir bölümündeyiz. Hadi başlayalım.
Hadi gidiyoruz. Buse sen geldin mi?
Ben seni geldim mi? Ben seni bulamıyorum.
Çünkü bu silahlı oyun. Seni görürsem de vurmam lazım. Tamam.
Ben nasıl ateş edeceğim neyle?
Silah çıkartabilirsin ya da bıçak. Böyle level atladıkça çöp havası... Ay öldüm. Sana anlatırken öldüm.
Ha, buldum.
Aynı CSGO gibi işte. Farkı yok. Sadece harita değişik.
Bir şey diyeceğim.
Bir de ama bazı hile adamları var.
Bu elmaslar ne işe yarıyor?
Hile adam. Elmaslar 400 elmas olunca bir tane çok güçlü bir tane şey alabiliyorsun.
<gasps> Kafamdan vurdu.
Vurur vurur. Ben de ölüyorum ki zaten. Hile var bir tane oyunda.
Yeniden doğdum ben.
Doğabiliyorsun. Map seçeceğiz biraz sonra. Bak geldin ha geldin. Bak geldin.
Ha, bu alıştırma gibi bir şey mi?
Yo ya bu da sana anlatırken hep ölüyorum.
Tamam sormayı bıraktım.
Normal oyun. Gerçek oyun normal oyun işte. Aa Buse gördüm ama öldüm. Ben Sünger Bob'um. Aa sen beni öldürmüşsün.
<laughs> O sen miydin?
Sünger Bob benim evet. Sünger Bob Karapandıram. Sünger Bob Karapandıram. Sünger Bob Karapandıram. Headshot. Bana git bana hileyi vur diyor. Bu lan? Ben öldüremedim bir ya. Ya Şike beni öldürdü. Aa Buse'yi öldür sana 5 elmas vereyim dedi.
Aa, bana da diyor ki Maza Kiki'yi öldür 5 elmas vereyim.
Mazaki kim onu bilmiyoruz.
Mavi suratlı bir kız.
Tamam. O benim demin görevim de o hile ama. Haberin olsun.
Aa, kafamdan vurdu, ödüm patladı.
Aa el bitti.
Adam kafamıza saklanmış.
Maç bitti. Maç bitti.
Aa,
Şimdi harita seçeceğiz buradan.
aa Sünger Bob'sun gerçekten.
Bu. Sünger Bob Karapantelop, Sünger Bob Karapantelop, Sünger Bob Karapantelop. Bu.
Bence bu.
Bence bu.
Bak arkanda gördün mü Mazakiki diyor.
Evet işte bu hile. Beni öldürmeye çalışıyor. Mazakiki hileci. Şikeci Mazakiki. Ya ben şapkayı çıkartmak istiyorum. Çok önümü göremiyorum. Ama da bu kadar noob değilim arkadaşlar. <laughs> Hem yani hem farklı bilgisayar hem de
Aa, öldürdün beni.
evet.
Hı.
Sen bittin.
Çuu, headshot. Mazakiki'ye headshot vurdum biliyor musun?
Aa! Aa, seni öldürmem gerekiyor.
Öldür öldür bir şey olmaz.
Neredesin ki?
Tabi öldürebilirsen derim.
Aa, çok kötüsün. Ya gel bana öl.
Ölmem öyle. Öyle beleşçilik yok bizde.
Ya.
Ben seni beleşe öldürüyor muyum?
Aa.
Of hile hile. Valorant var ya, o hile.
Aa, bir sürü ödül kazandım.
Hile lan hileci, şikeci hileci, mikeci hileci, şikeci hileci. Hop. Lan arkamdan çıktı. Aa bu sen misin?
Ya öldüreyim.
Hop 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 hop. Ben öldür Mister'de bu oyunda kasıldım işte.
Ya öldürecektim. Neden öldürtmedin? Ne güzel 5 elmas verecektin. Lan daha doğar doğmaz öldürdüler beni.
Uy, lan ölmedi lan. Ay, hayır sakın bıçağımı alma. Allah seni.
Kardeşim doğar doğmaz öldürülür mü bir insan?
Öldürülür, ben öldürdüm.
Dur.
<laughs>
Ya. Gene öldürmüşsün ya. Öldürme ya, öldürme.
Neden öldürmeyeyim?
Bir ben öldüreyim seni.
Arka arkaya gelme kardeş.
Şu Valorant'ı
Yo ben onu kaç kere öldürüyorum, çok kötü bence. Derken ben birini öldüm. Yapacağım şöyle. Lan atla bıçağı. Ya hile Valorant. Aa Valorant diyor, vur. Hileyi vur diyor sana. 5 elmas vereyim diyor. 5 elmas nedir kardeşim? 20.000 ver. Hile çünkü. Hile abi adı üstünde hile.
Ben Valorant'ı vurmuştum.
Ben vuramam. Hile çünkü. Sana da şans tanımıştır. Yeni olduğun için belki. Yoksa öldüremez. Ha bu se. Oo, Valorant vurdu beni. Nereden vurdu?
Ya.
Aa, aradan vurmuş. Aa bu se. Al öldür.
Artık seni öldürme görevim bitti.
Benim de seni öldürme görevim çıktı.
Aa dur gel sensin. SpongeBob sen misin? Vallahi sensin.
Evet. Ya benim de seni öldürme görevim var.
Aa! Bana ne, sen bana yaptırtmamıştın.
Yaptırttım ya şimdi. Artık yaptırtmam.
Aa, Valorant öldürdü beni ya.
Bak geldin ha Valorant.
Haha, headshot. Öl. Aptal çocuk. Ya Mazakiki'yi gene
Ya Bazaki!
Nerede o?
Beni öldürdü merdivende.
Bak şimdi Valorant öldüreceğim.
Aa, bu çocuk ne yapar? Oh, what? Çocuk hile var. Hile var. Benim oyun dondu.
Valorant nereye kaçtı? Onu vuracak.
Mazakiki burada. Mazakiki.
Sen neredesin?
Mazakiki. Ortadaydı ama ben öldürdüm Mazakiki'yi. What is this? Valorant! Aa, Valorant'ı öldürdüm. Valorant'ı öldürdüm. Benim Buse'yi öldürmem lazım acil.
Ya ben Mazakiki'yi arıyorum.
Mazakiki ortada Buse. Biz kapışıyoruz şu an. Bayağı kişi var. Herkes burada ortada.
Ah be, Mazakiki'yi vurdular.
Ben de geliyorum. Sünger Bob geliyor.
Ah be, tam sana vuruyordum.
Kim?
Ben.
Kime?
Tamam, vurma bana, vurma bana. Mazakiki. Ya Mazakiki sağdan gel.
Sünger Bob da tehlikeli derken öldü. Ya Allah'ım. Ortada öldü.
Aa, arkanda doğdu. Ya tam doğuyorum. Ölüyor, öldürüyorlar beni.
Ya abi ya. Bıçak fırlatmak bir de şapkayla çok zor. Aa Buse ya, neden öldürüyorsun?
Öldürdün mü?
Evet.
Oh.
Şimdi benim Valorant'ı öldürmem gerekiyor. Gel lan buraya Buse.
Aha, Valorant öldürdüm.
Hop.
Monster Bro'yu bulamadım ya.
Monster Bro benim yerde. Monster Bro bu değil mi?
Aa, bu adam öldü, ölmüyor. Bak olmuş.
Hile. Var değil o hile.
Lan ölsene. Ah, haktan be, bitirdim beni.
Aa, aa! <laughs> Valorant beni öldürdü.
Peki kazandığım ödüller sonsuz olarak mı yoksa bu el için mi sadece?
Yok sonsuz olarak. Allah'a!
<laughs> 64 elmasım oldu. Bu elması nasıl harcayacağım?
400'e biriktireceğim. Ondan sonra da Sünger Bob alacağım.
Sünger Bob istemiyorum ki.
Böyle daha güçlü oluyorsun. Yani herkesi öldürme şansın daha çok.
Aa, öldürdüler beni. Oh.
Ben öldürdüm. Arkandan.
Aa.
Lan Allah'sız. Oo, öldürdüm ikisini de. Tamam.
Ya birini ben öldürürüm.
Aa. Lan Allah'ım. Allah'ım, arkaya vuruyormuş.
Ah be.
Sen de öldün.
Evet. Ne zaman bitecek bu oyun?
Bilmiyorum işte. O zamanı yok.
He.
Yani zamanını ben biliyorum. Ama bir zaman hesaplayabilirim. İstiyorsan.
Yok ya.
Kıbrıs'ta gel gel gelme evladım gelme evladım gelme evladım ya. Çıkmam mamam. Evladım sen demin beni mi öldürüyorsun? Sen kimin öldürdüğünün farkında mısın? Lan Allah farkındaymış. Ben alayım da bir abisi. Bıçağımı almış ya bıçağım.
Valorant'ı bekliyorum.
Ay bitti.
Bitti mi?
Evet bitti.
Aa. Kim kazandı?
Buse sakın ortadakini seçme. Şu. Sakın ortadakini seçme. Sakın. O çok zor.
Aa, daha ilk ona girememişim. Püh.
Buse o dünya birincisi. Yani. <laughs> Bu oraya seçme sakın. Bakın chatten yazdı kim seçmişler. Castle. Evet, Castle değil. Benim hep Castle. Castle 2.
Biz şu an hangi haritadayız?
Castle diye bir şeymiş.
He.
Castle diye geçiyor.
Aa, başladı mı oyun?
Evet başladı.
Ama böyle olmaz. İçecek ne işe yarıyor demiştin?
Hiçbir işe yaramıyor.
He.
Ya!
Haha, kim öldürdü, ben öldürdüm.
Sen görürsün. Lan vuramıyorum. Ben silahla vuramıyorum. Ben silahla vurmayı unutmuşum.
Ah.
Ben silahla oynamıyorum çok zamandır o yüzden. Ben hep bıçakla dalıyorum. Allah. Allah'ım neydi günahım?
Ah be.
Valorant da gitti. Peki bu sen? Lan!
Ah.
Aha.
Ya. Z diye birini vurmam lazım. Ama Z'yi bulamadım.
Benim Monster Book bulmam gerekiyor. Aa Monster. Monster kardeş bay bay. Altı elmasımı alırım.
Ya Vuracak.
Ya Allah senin. Ya öleyim. Monster Notebook. Oyun bize sen.
Bulamadım.
Monster Notebook. Monster Notebook'un peşindeyim. Şöyle. Allah ekber.
Aa, burada Zed buymuş. Tüh, Zed beni öldürdü. Ne?
Oo. Arkadan öldürdüm onu.
Yine öldürdü. Ya yeter.
Aa. Piggy Buse'yi öldür diyor. Sana 5 elmas vereyim diyor. Senin adın Piggy mi Pinky mi?
Ya sen... Pinky.
Ha. Tamam, Piggy diyor. Aa, Ömer de gelmiş. Pro Kaplan. Ömer. Ömer lan Ömer. Neden öldürüyor beni Ömer? Ömer beni öldürdü.
Ömer'i öldürdüm.
Aha. Bekle. Sakın. Sakın.
Aa, öldürdün beni.
Öldürürüm tabii. Kim öldürecek seni? Piş, bam. Bam bam bam. Ömer dal dal dal. Ömer dal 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 dal. Aslanım benim, koçum benim. Dal şuna. Ah be aslanım benim. Al.
Öyle bir tekrar hareket edebiliyorum.
Al onu. Koçum. Öldürdü değil mi seni?
Ya şunu bulmamız lazım.
Zed öldürdü değil mi seni? Allah senin Zed.
Aa, benim hedefim sensin. Seni öldüreceğim.
Benimki Zed. Aa, lan.
Evet.
Monster. Arkadan beni bulma da ben senin monsterını temizliyorum ha. Zed. Allah senin Zed'ine. Şikeci Zed. Aa, öldürdüm Zed.
Gel.
Kim miyiz? Aa, neden vuruyorsun?
Gelelim artık, gel dedim. Pro kaplan. Aa!
Pro Kaplan seni öldürür ha. Pro Kaplan da benimle aynı, çok pro. Biz bu oyunda çok kasıldık zamanında. Ömer.
Aha, öldürdüm.
Aa, öldüm. Aa, 23 karakter. Aa, yeni karakter açıldı.
Aa!
Allah'ım! Ya bu bıçak. Bıçak nasıl bir bıçak bu? Bu bıçak çok fena değil. Çok kötü hatta. Oha!
Bir öldüremedim ya.
La ben de atamıyorum, bıçak atamıyorum ki. Bıçak atamıyorum. Çok kötü. Allah acı.
Oh, öldürdüm nihayet.
Ama kanla... Ömer dur.
Sıra bende.
Yeni bıçağım böyle Ömer. <laughs> Ömer'i öldürdüm.
Ya seni öldürecektim, beni öldürdün.
Öldürürüz tabii. Lan monster. <laughs>
Ya seni öldürecektim. Niye vurdun bana? Nasıl gördün beni oradan ya?
Ben sana pusu kuruyorum zaten. Aa. Aa! Ömer! Ömer alırsın. Ah be Ömer. Koçum benim öldü. Allah.
Neredesin? Gel buraya, gel buraya. Aa, kafama, kafama.
Burada değilsin. Seç öldürelim. Burada değilsin. Aa, gördüm. Arkamdakini öldür. Bu sen ilk arkamdakini öldürsen. Neyse.
Ah, o beni öldürdü.
O zaman gel maçı bitirelim. Buse vurma. Bitirişi yapıyoruz.
Tamam.
Neredesin? O da.
Şey, odadayım.
Ha, tamam. Buse gel. Buse.
Gördün mü beni?
Arkadaşlar o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.